Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şu andaki arkamdaki gördüğünüz köyler arkadaşlar benim adamlarım. Köy patron. Şimdi ne yapacağız? Şimdi gidip hemen direkt Erkal'a saldırmamız lazım. Arkadaşlar bu arada ben Ali. Arkadaşlar diyorsunuz ki biliyorsunuz arkadaşlar beni arkadaşlar iki videoda görmüyorsunuz. Diyorsunuz ki Ali nerede, hiç çıkmıyor videoda diyorsunuz. Bakın işte çıktım. Ama şimdi büyük baskın başlıyor. Arkadaşlar videoya geçmeden önce siz videolar atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimi açmayı arkadaşlar unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, bunları yaptıysanız videolar atıp kanalımıza abone olun ve bildirimi açmayı unutmayın. Hadi neyse hadi hemen hazırlanın siz de, hadi hemen. Olamaz. Bu duyduklarım doğru mu? Olamaz. Arkadaşlar merhaba, ben Mustafa arkadaşlar. Hemen şu enişteme haber verin yani. Erkan enişteme hadi. Hadi bakalım. Umarım açar inşallah. Çalıyor. Evet çalıyor. Hadi aç artık. Hadi aç. Hadi. Alo, ne oldu Mustafa? Bir şey mi var? Alo. Enişte bir şey diyeceğim. Hani şey senin düşmanın Ali var ya. İşte o size bir savaş kuracakmış. Ne? Ne diyorsun sen? Gerçekten mi? Evet enişte gerçekten. Ne yapacağız peki? Tamam hemen gel yanına ve hazırlanıyoruz savaş için. Tamam mı? Tamam enişte. Hadi görüşürüz. Tamam. Eniştemi aradım. Hemen gideyim onun yanına. Tamam geldim de eniştem nerede ya? Hey abla. He ne oldu? Eniştemi gördün mü? He tamam he şu tarafta, tamam sağ ol.
Hey enişte merhaba. Ha. Geldim, evet geldim. Tamam. Biz de bunlarla borcu kuracağız, tamam mı? Tamam da enişte sen burada ne yapıyorsun? Ben burada bir şeyler yapıyordum da hadi bakalım. Demek ki bize biz savaş kuracaklardı. Aynen öyle enişte. Telefonda yanımdaydı zaten seni aramak için. He tamam enişte. Hadi bakalım hazırlanın. Savaş yapacağız. Hadi bakalım. Ben de çıkayım. Herkes hazırlansın. Zaten birazdan gelirler. Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Çekilir misiniz? Burası bitmiş kilo. Ay az kalsın yanacaktım. Ayşe. Merhaba Ayşe. Merhaba hayatım, ne yapıyorsun? İyiyim Ayşe, sen ne yaptın? İyiyim ben de Erkal ya, ne olsun? He tamam. Biliyor musun? Efendim ne oldu? Benim düşmanım Ali bize bir savaş kuracakmış. Ne? Siz de peki kurdunuz mu? Evet kurduk. Ben herkese söyledim. Evet karıcığım. Siz burada saklanın tamam mı? Mustafa da savaşacak bizde. Ne? Mustafa da mı savaşacak? Ama o da küçük, 24 yaşında. Tamam 24 yaşında olabilir. Ama büyük. Tamam mı? O zaten asker değil miydi ya? Evet asker. Tamam işte o da bizimle savaşa katılacak. Neyse. Gel bakalım Ali. Beni yendik. Gör o zaman gününü. Hadi gel bakalım. Beni yen. Hadi gel. Bakalım kim yenecek görürüz o zaman. Seni öldüreceğim. Arkadaşlar siz de arkadaşlar açıklama kısmından arkadaşlar bunları yazın arkadaşlar. Ben yeneceğim yoksa yenecek arkadaşlar. Hadi arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Ve arkadaşlar yarınki videoda arkadaşlar savaş olacak. O yüzden arkadaşlar yarınki videoyu arkadaşlar kaçırmayı arkadaşlar unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.